Bugün bayram, güne özele hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bayram sevinciyle uyandık bu sabah. Kurbanlar kesildi, sofralar kuruldu, bayram ziyaretleri yapıldı. Her ziyarette de bir ikram. Bayram da uzun, 4 gün. Ne yapmalı da bu bayramı beslenme açısından en zararsız biçimde atlatmalı? Beslenme uzmanı konuğumuz stüdyomuzda ama önce haberimiz, sonra bir değerlendireceğiz bayramdaki beslenme programımızı.
Bayram sevinci ifade ediyor. Kurban Bayramı ise bambaşka anlamları. Kurulan sofralar, kavurmalar, komşulara ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılan paylar ve tabii ki baklavalar ve şekerlemeler. Yani kurbanda sevinç ve paylaşım yan yana. Peki bayramda sağlıklı besleniyor muyuz?
Her önüme geleni yiyorum vallahi, hiç öyle bir <laughs> yediğim önümde, yemediğim arkamda. <laughs> Seviyorum eti. Çok seviyorum.
Valla ben baklavayı çok severim. O yüzden herkese de tavsiye ederim. Zararlı değil bence.
Hiç affetmem.
Ölçüyü elden bırakmayan da var.
Valla ben az yemeye dikkat ediyorum. Et yiyorum da yine ekmeğe fazla yemiyorum. Baklavayı fazla yemiyorum. Çok nadir.
Yani her zamanki gibi azar azar haşlama genelde yaparız.
Gittiğim yerlerde çok az tadıyorum. 40 yılda bir tane bir çikolata, başka hiçbir şey yok.
Kurban Bayramı'nda ilk akla gelen kırmızı et. Peki onu nasıl tüketmeliyiz?
İlk 6 saat içerisinde tüketilirse çok yumuşak olur. Yumuşak olur. 6 saatten sonra 12 saat 12 saat dinlenmesi lazım.
2 saat bekletiyoruz biz. Et daha kıvamına gelsin diye daha güzel oluyor öyle.
İlk gün sabrediyoruz. Ondan sonra bir 24 saat sonra da etimizi yiyoruz.
Konuğumuz sevgili seyirciler, Gazi Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sayın Semra Şahingöz. Semra Hanım, hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum, sizlerin de kutlu olsun.
Bayram günü bizi kırmadınız, stüdyomuzda bizimle beraber oldunuz. Şimdi birlikte bandımızı izledik. Aslında tabii vatandaşlarımızın söylediği şeyleri izlerken kendi hayatımızdan kesitler buluyoruz çok doğal bir şekilde. Bir genç hanım diyor ki bayramda ne önüme gelirse <laughs> yiyorum, hiç kendimi kısıtlamıyorum, yediğim önümde yemediğim arkamda. Biz biraz galiba bu özel günlerde beslenme sistemimizi şaşırıyoruz değil mi? Yani biraz zaman zaman abartıya kaçabiliyoruz. Özellikle bayramlar bunun için biraz daha özel günler.
Yani evet, o konuda haklısınız. Bayramlarda genellikle Normalden çok daha fazla tüketmeye başlıyoruz. Nasıl olsa bir şey olmaz mantığı. Bir de ne var? Bayramda ziyaretlerimiz var. Bu ziyaretler de bir faktör oluyor normale göre daha fazla tüketmemize. Dolayısıyla da normal ihtiyacımızdan çok daha fazla miktarda beslenmiş oluyoruz. Kurban Bayramı'yla bağlantı kuracak olursak, kurbanlar kesiliyor, kesildi. Belki birkaç gün daha yarın da devam edecek. Bu etlerin az önce izleyicilerden ya da konuklarımızdan bandımızda izlediğimiz bir beyefendi dedi ki ben 12 saat bir gün bekletiyorum dedi. Eğer böyle yapılıyorsa gerçekten çok doğru bir davranış yapılıyor. Neden? Özellikle hayvan kesildikten sonra ölüm katılığı dediğimiz bir durum var.
Hı.
Bu etin özellikle sertleşmesine neden oluyor. Ve ölüm katılığının geçmesi için büyükbaş hayvanlarda özellikle 24 saatlik bir sürenin geçmesi, vakit dinlendirilmesi gerekiyor. Bundan sonra tüketilirse çok daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
Özellikle ölüm katılığı geçmeden tüketildiğinde sindirim sistemi hastalarında ya da sindirim sistemi rahatsızlığı olan kişilerde sağlık problemlerine neden olabiliyor. Artı et lezzetsiz, daha lezzetsiz oluyor. O nedenle bu çok doğru bir davranış ve önerdiğimiz bir davranış. Yiyecekler açısından baktığımızda ne bulursam yiyorum dedi. <laughs>
Biraz öyle oluyor aslında yani.
Oluyor.
<laughs> Gelenle gidenle insan ne yediğini çok fazla anlamıyor.
Ne yediğinin farkına varmıyor bir anda. Burada da biz her zaman söylüyoruz. Mümkün olduğunca yeterli dengeli beslenme ve ihtiyacımızın çok üzerine çıkmamak. Bu evet belki bir gün iki gün ama sağlık problemi olan kişiler bu konulara dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar kimler? Şeker hastaları, kalp damar hastalığı bulunan kişiler, gut hastaları. Bu gibi kişiler mutlaka et tüketimini ister istemez sınırlandırmaları gerekiyor ki bayram burunlarından gelmesin derler ya, hastanede aldım 2 gün 3 gün keyifsiz günler geçirmesinler.
Özellikle gut hastalığı. Evet.
Dolayısıyla da temel bir takım şeylere dikkat etmek gerekiyor. Biz her zaman ne diyoruz? Hiçbir şeyi yasaklamıyoruz ama hep ayarımızı, sınırımızı bildiğimiz sürece hiçbir problem yok. İstediğin her şeyin tadına bakabiliriz, her şeyden yiyebiliriz ama abartmamak kaydıyla diyoruz.
Şimdi biraz eti abartıyoruz biz tabii kurban bayramlarında özellikle. Ben kurban bayramı süresince 4 gün boyunca kurbanın <laughs> her yerinden faydalanarak kurulan sofralar biliyorum. Dolayısıyla bu kadar yoğun bir biçimde protein almak 4 gün üst üste ve Belki daha önce vücudumuzun alışık olmadığı biçimde zarar verir mi? Ya da böyle bir zarar söz konusuysa bunu ortadan kaldırmak için nasıl dengelemek lazım et yiyişini?
Et için veya et grubundaki yiyeceklerimiz için günlük bizim önerilen miktar 2 porsiyondur. 2 porsiyonu dediğimiz nedir?
Hı hı. İki porsiyon nedir?
Onu söyleyeceğim.
<laughs> Evet, lütfen.
Yaklaşık olarak kemiksiz yok, iki dolu dolu tabak değil.
İki dolu dolu tabak değil tabii. <laughs>
Köfte düşünün. 3 adet köfte bir porsiyondur. Veya 100 gram et, kemikli ise 150 grama denk gelen et bir porsiyon kabul edilir. Dolayısıyla da kabaca 5-6 santimetre kare gibi düşünün.
Hı hı.
Kütle anlamında bir et büyüklüğü de bir porsiyona yaklaşık denk gelir. Dolayısıyla bu sabah kahvaltısında tüketiliyor, öğle yemeğinde tüketiliyor, akşam tüketiliyor ve dediğiniz gibi 4 gün süresince tüketim artıyor.
Evet.
Ve böyle olunca da ister istemez sağlık sorunları oluşacaktır. Sindirim sistemi, mide, bağırsak hastalıkları, kalp damar hastalığı olan kişiler ciddi anlamda risktir. Kolesterol problemi olan kişiler, tansiyon, mesela etle birlikte ülkemizde tuz tüketimi çok artış gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hipertansiyon hastaları et tüketirken o tuz alımında arttırdığından dolayı risk almış oluyoruz. O nedenle miktar çok önemli. Abartmamak önem taşıyor. Bize diğer bir konu hazırlama yöntemi veya pişirme yöntemimiz çok önem taşıyor.
En çok kavurma yapılır. Hani bayram deyince evet akla kavurma gelir.
Kavurma bizim geleneksel yemeğimizdir. Evet, kavurma geleneksel yemeğimizdir. Etin şöyle bir özelliği var. Yağ bileşimi olarak biz yağı görünür yağ, görünmez yağ olarak ifade ederiz.
Hı hı.
Bir etin görünür beyaz yağlarını alsak bile yaklaşık %20'si yağdır. Görünmez yağ şeklindedir.
Evet.
Dolayısıyla biz kavurmayı yaparken dışarıdan ekstradan tereyağı, kuyruk yağı gibi yağlar ilave etmeden kendi yağıyla ve suyu ile birlikte pişirildiğinde çok daha lezzetli, sağlıklı bir kavurma elde etmiş olacağız. Buradaki en önemli konu bu. Dışarıdan ilave yağ konulmaması. Diğer yöntemler olarak baktığımızda da hep önerdiğimiz mümkün olduğunca yağda kızartmalardan uzak durup haşlama, ızgara türünde veya fırında yapılabilir.
Haşlama.
Şimdi yaz dönemindeyiz. Bizim bir de nedir? Geleneksel <laughs> mangal partilerimiz vardır, mangallarımız vardır. Mangalda pişirme alışkanlığı vardır.
Evet.
Mangal içinde şunu söyleyeceğim. Yine tam hafta sonu hepsi bir araya geldi, bayram birleşti.
Mangalı yaparken de direkt ateş ile temas ettirilmemesi gerekiyor. En az bir 10-15 santimlik ateşle ızgaramız arasında mesafenin olması gerekiyor ve yanık derecesinde de pişirilmemesi.
Mesafenin olması lazım. Hı hı.
Harlı ateşte yanma, kömürleşme noktasına kadar gelmeyecek ve kor haline geldikten sonra mangalın etin üzerine konması gerekiyor. Bu çok önemli çünkü neden önemli?
Evet.
Özellikle bu yanık derecesindeki etler nitrozamin dediğimiz kanserojen içerik maddeler, zararlı maddelerin oluşmasına neden oluyor. O nedenle de mümkün olduğunca yanık derecesinde eti tüketmemekte yarar var.
Peki Semra Hanım, bizim şimdi şöyle bir geleneksel mutfağımıza baktığımız zaman etin yalnız yenmesine pek tanık olmuyoruz.
Evet.
Ya böyle <laughs> ekmeğimizi batıra batıra pek de güzel oluyor gerçi ama eti yemeyi seviyoruz. Özellikle kavurma söz konusu olduğu zaman ya yanına pilav yapıyoruz ya makarna yapıyoruz. Daha çok da pilav yapıyoruz. Ama bunu beslenme uzmanları önermiyorlar.
Evet.
Bunu da bir kez daha hatırlatmakta belki fayda var.
Yanında bizim tercihimiz bol yeşillik. Yani eğer et yiyorsak etin de bir takım toksik etkileri ve miktara bağlı olarak dediğimiz bu olumsuz etkiyi giderebilmek için yanında bol sebze salatalarımızla birlikte aldığımızda C vitamini dengesini artı et demirden zengindir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu demirin emilimini C vitamini arttırır, olumlu yönde etki yapar.
Hı hı.
Dolayısıyla et ile salatanın birlikte tüketilmesi, bunu alışkanlık haline getirmekte de yarar var. Yani makarna yerine yanına bir sebze tercih edilmesi her zaman için önerdiğimiz tüketim şekli olması gerekiyor.
Peki şimdi normalde biz tabii genellikle kahvaltılarımızda geleneksel Türk kahvaltısının unsurlarını bulunduruyoruz. Nedir onlar? İşte peynir, zeytin, yaz aylarında domates, biber, benzeri şeyler, reçel, bal.
Hı hı.
Ama Kurban Bayramı geldiğinde o kavurmalar sabah kahvaltılarına da terfi ediyorlar.
Evet.
Bu alışmamış, yani sabah ilk öğünde bunu almaya alışmamış bünyeler için ağır bir şey değil mi?
Tabii ki ağır. Özellikle kahvaltı, hele hele birinci gün, ikinci gün bu uygulama bizde bir de şöyle de bir alışkanlık var. Gelenekleşmiş ha artık. Kahvaltı, normal kahvaltı yapılmıyor. Direkt olarak hayvanın kesilmesi bekleniyor. Hayvan kesildikten sonra dediğiniz gibi hemen etle birlikte kahvaltı yapılıyor ki bu da Az önce söylediğimiz risk grupları için sorun oluşturabiliyor.
Kesilir kesilmez. Hmm.
Özellikle de az önce dediğimiz işte kalp hastaları için, sindirim sistemi, mide hastalıkları bulunan kişiler için olumsuz etki.
Et sindirimi zor bir besin midir?
Zor. Et diğer besinlerimize göre sindirimi biraz daha zordur.
Peki koyun eti, dana eti karşılaştırması fark etmiyor.
Fark etmiyor, fark etmiyor. Ama kırmızı et açısından baktığımızda hele hele bir de az önce dediğimiz ölüm katılığı da söz konusu olduğunda sindirim çok daha güçleşmiş hale geliyor.
Kırmızı et aynı biçimde.
O nedenle bekletmek önem taşıyor. Sindirimin de daha rahat olması için, daha kolay olabilmesi için.
Evet. Peki hani biraz önce söyledik, etle karbonhidrat alımı çok sağlıklı bir şey değil.
Hı hı.
Yeşil gıdaların alınması, salatanın alınması dedik.
Evet, salata türü, evet,
Bir de üzerine yenen <laughs> tatlılar var bayramlar söz konusu olduğunda. Et ve tatlı ikilisi nasıldır?
ayrılmaz bir ikili.
<laughs> Ayrılmaz bir ikilidir.
<laughs>
Bastırır tatlı. <laughs> Peki sağlık açısından nasıldır?
Sağlık açısından baktığımızda da mümkün olduğunca ayırmamız gerekiyor.
Ayırmamız gerekir.
Ve daha önceden de söylemiştik biz hayır diyemeyen bir toplumuz. Hayırlara artık alışmamız gerekiyor bayramlarda. Konuklarımız bize geldiğinde çok ısrarcı olmamamız. Ayıp olmasın diye yedim ifadesi literatürümüzden çıkması lazım artık. Yedim ama işte sırf ayıp olmasın diye yedim gibi bir şey var. Dolayısıyla da bu bayramlarda tatlıyla birlikte tatlı daha da bir devreye giriyor. Her zaman söylüyoruz. Mümkün olduğunca şerbetli tatlılardan uzak durması. <laughs>
<laughs> Şimdi aklıma şey geldi. Vatandaşımız diyor ki ben baklavayı çok severim, zararlı olduğuna da inanmıyorum. Bir de böyle bir tarafımız var. Bir şeyi seviyorsak o zararlı değildir.
Zararlı değil.
Hemen onu kafamızda temize çıkarıyoruz.
Zararlı değil, şöyle zararlı değil. Yani az önce başta söyle, kesinlikle yani ölçüyü kaçırmayacağız bir.
Ölçü kaçmazsa.
Bir de ne artık çok doğal değil, tatlılarımız da doğal değil ne yazık ki.
Hı hı.
Çok güvenilir olması, eğer kendimiz evimizde yapabiliyorsak gerçek şeker kullanarak yapılması. Çünkü artık doğal olmayan şekerler kullanılmaya başlanıyor.
Hı hı.
Çok daha ucuz olmasından dolayı. Çok güvenilir yerlerden az alın ama güvenilir yerlerden alın. Fiyat dengesi açısından. Eğer çok ucuza bir baklava alıyorsanız kafanızda mutlaka soru işareti bulunsun. Bu neden bu kadar ucuz?
Ne kullanılırsa öyle ucuza mal olur?
Mısır şurubu en sık artık kullanılan gıda sektöründe, özellikle de hele hele kaldırım altı dediğimiz üretimde çok yaygın kullanılıyor.
Hmm.
Bu da neden kullanılıyor? Normal şekere göre fiyatı çok daha ucuz ve tatlılık oranı da daha fazla. Miktar olarak kullandığınızda çok daha tatlı bir ürün elde ediyorsunuz ve Daha ucuza mal etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla da bu ciddi anlamda sağlık için bir tehdit unsuru haline geldi ne yazık ki.
Peki bir ölçü verelim. Yani bir insan Kurban Bayramı da dahil olmak üzere özel ve normal günlerde günde ne kadar tatlı tüketmelidir en fazla?
Tabii bu neyle bağlantılı? Bireysel özelliklerimizle çok bağlantılı.
Hı hı.
Yani bu kesin bir kural değildir. Kişinin
Sağlık açısından ortalama bir değerlendirme.
kalori harcamasıyla birebir çok ilgilidir.
Evet.
Bir inşaat işçisinin önereceğimiz miktarla sizin gibi masa başında oturan bir kişinin önereceğimiz miktar aynı olamaz.
Hmm. Bana hiç önermeyeceksiniz anladığım kadarıyla. <laughs> Benden geçelim onun için.
<laughs> Size haftada bir kere.
<laughs> Haftada bir kere. Peki.
Dolayısıyla da yani tam bir öğün yediysek üzerine de porsiyon, yine porsiyon nedir diyeceksiniz. 3 baklava dilimi bir porsiyonu oluşturuyor mesela.
Hı hı.
2,5-3 santime yakındır baklava, klasik baklava baktığımızda. Dolayısıyla bu bir porsiyonu oluşturuyor. Burada da yine tamamen bizim bireysel özelliğimizle ilgili. Yani ben şu an şu kadar yenmesi gerekir demem çok doğru bir şey değil. Çünkü bu tamamen kişinin kalori harcaması, yapmış olduğu işle, yaşam tarzıyla birebir ilgili. Mümkün olduğunca şekerden uzak duruyoruz. Bu bizim hayat felsefemiz olması gerekiyor.
Hı hı.
Şekerden ne kadar uzak durursak sağlığımızı o oranda korumuş oluruz. Bu günlük şu kadar alayım, delme yöntemlerine gitmemek <laughs> gerekiyor.
Evet. Bugün de çok yoruldum, çok hareket ettim, hak ettim, ben biraz daha yiyeyim demeyeceğiz.
Mümkün olduğunca
Aslında verdiğiniz ölçünün de yalnız bazı seyircilerimiz tarafından o benim dişimin kovuğuna gitmez <laughs> şeklinde karşılandığına ben inanıyorum. Çünkü biz seviyoruz yemeği, değil mi? Toplum olarak seviyoruz.
seviyoruz.
Yani böyle bir değerlendirme vardır herhalde.
Tabii ki var.
Yemeğe daha düşkün toplumlar, daha işte usulen yemeği hayatında bulunduran toplumlar.
Tabii ki var. Yani yemek bizde şöyle bir durum var. Mutlu oluyoruz, yiyoruz, kutlamaya gidiyoruz. <laughs> Üzülüyoruz, vuruyoruz, kendimizi kapanıyoruz, yiyoruz. Dolayısıyla bu psikolojik etkiler de bizim yememizi çok etkiliyor.
Peki son yıllarda sağlıklı beslenmeye yönelik olarak çok fazla yayın var. Sanki insanlarda biraz daha bu konuyla ilgili farkındalık arttı.
Evet.
Özellikle basın yayın tarafından da, organları tarafından da bu farkındalık yaratılmaya çalışılıyor. Bir değişiklik var mı bizim toplumsal yemek kültürümüzde?
Yemek kültürümüzde yeni yeni, şimdi bizim o 10 yıl, 15 yıl önce yaptığımız çalışmalarla şimdi yaptığımız çalışmalar arasında ciddi anlamda farklar görüyoruz biz. Benim ağırlıklı olarak çalışma grubum adolesan grup dediğimiz çocuk beslenmesi artı ailenin beslenme tarzlarıyla ilgili çalışma alanlarım yoğun.
Hı hı.
Bizim daha önceden yaptığımızda anneler çok daha gelişigüzel çocuklarını besliyorlardı. Şimdi çok daha bilinçli, çok yeni geçen haftalarda tamamladığımız bir çalışma. Anne çok daha bilinçli, çocuğunun kaç kalori alması gerektiğini biliyor. Hangi yiyecek grubunda ne var biraz daha bilinçli. Bu sadece eğitim düzeyi bir faktör, ancak eğitim düzeyi çok daha düşük anneler de mümkün olduğunca çocuğuna sağlıklı yiyecekler vermeye yönüne gidiyor. Bir grup var böyle bir bilincin oluştuğu ama ne yazık ki hala çok küçük de olsa bu grupta bir bilinç gelişmeye başladı.
Hı hı.
Diğer bir grupta ne yediğini çok da umursamayan. Çünkü ben şuna rastladım. İki kez rastladım ve ben dehşete kapıldım. Bir alışveriş merkezinde anne biberona asitli içecek doldurup 2 yaşındaki <laughs> çocuğuna veriyordu.
Oh.
Ben
İnanılmaz bir hakikaten.
inanamam yani, böyle bu kesinlikle asitli içeceklerden uzak kalmamız gerekiyor. Mesela sizlerin yaptığı gibi basın yayın araçlarıyla yapılan yayınlar, Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir takım yayınlar, bunlar kişiler üzerinde çok etkili oluyor. Bakış açısı değişimi açısından, yaşam tarzını değiştirme açısından nereden nereye getirirsek kar olarak bakmak gerekiyor. Bir kişinin bile hayatında bir küçük değişiklik yapılıyorsa o bile çok önemlidir diye bakıyoruz biz. Dolayısıyla da gün geçtikçe bu bilinç daha iyi oturacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki böyle bir araştırma var mı? Ağırlıklı olarak bizim tüketme eğilimimizin fazla olduğu gıdalar, daha az faydalandığımız gıdalar gibi.
Tabii, tabii ki.
Nedir mesela?
<laughs> Sebzeler düşmanımız bizim.
Ekmek ağırlıklı biraz. Evet, biraz öyle.
<laughs> Sebzeler kesinlikle hele hele genç grupta, çocuk grupta ve küçükler daha bilinçli. Büyüdükçe biraz daha uzaklaşıyoruz. Lise grubunda sebze tüketimi o kadar az ki biraz daha yaş ilerledikçe sağlık problemleri ortaya çıktıkça insanlar sebzeye tekrar yönelmeye başlıyor.
Evet, sanıyorum belli bir yaştan sonra insan yeme olgunluğuna da erişiyor.
Kesinlikle. Evet.
Ne yiyip ne yememesi gerektiğine karar vermek için belli bir yaşa gelmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Yani o da neden? Sağlığımızı kaybetmeye başladığımızdan.
Evet.
Bir kan tahlili yaptırıyor. Kolesterol tavan yapmış, işte kan değerleri farklı değerler almış başını gidiyor. Öyle olunca stop, ben ne yapıyorum diye bir kendine çeki düzen vermeye başlıyor insanlar.
Hı hı.
Ama bu bilinç küçüklükten itibaren oluşturulması gerekiyor. Anne babalar lütfen yani çocuklarıyla sağlıklı beslenmenin önemi konusunda tartışsınlar. Gıda alışverişi yaparken çocuklarıyla mutlaka birlikte bu böyledir, şu şöyledir, gıdalarla ilgili konuşsunlar.
Ve mümkün olduğunca doğru beslenme alışkanlığının küçük yaşlardan oturtulması önem taşıyor ve karbonhidrat bizim birinci derecede. Kızartmalar en çok tüketilen yiyecekler, tercih edilenler.
Hala.
Hala <laughs> kesinlikle, kesinlikle çok inanılmaz.
Bu kadar yayına rağmen.
Fast food aldı başını gidiyor zaten.
Balık tüketiyor muyuz? Yeniden balık mevsimi geldi. Artık tezgahlarda daha ucuza ve daha bol çeşitli balık göreceğiz.
Balık tüketimi istenir düzeyde değil. O da nasıl bölgelere göre, bizim Türk toplumumuz bölgelere göre çok farklı özellikler gösteriyor.
Doğru. Mutfaklarımız da farklı bölgeler arasında.
Kesinlikle Akdeniz, Ege'de balık tüketimi çok fazla. Orta Anadolu'dan itibaren doğuya gidildiğinde balık yok denecek kadar az. Tüketimi mümkün değil.
Evet.
Bulmanız oldukça sınırlı. Dolayısıyla bölgelere göre bizim beslenme alışkanlığımız çok farklılık gösteriyor.
Evet, kurbandaki beslenmeden girdik, <laughs> sağlıklı beslenmeden çıkıyoruz. Son olarak Kurban Bayramı dolayısıyla beslenme konusunda söyleyeceğiniz bir iki böyle püf noktası var mı? Onları da alalım, ondan sonra programımızı kapatalım.
Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir grubumuz tatilde. Hala bayram tatiliyle birleştirildi ve bu grup da yine ciddi anlamda açık büfelere dalmış durumda. Bu grup yine <laughs> bayramla birleştiğinde aldığı miktar çok daha fazla.
Evet, bir de açık büfe olayımız var, doğru söylüyorsunuz.
Bunlar yine yeterli sınırımızı aşmaması gerekiyor. Diğer bir konu, etlerle bağlantı kuracak olursak saklama yöntemi ve tüketimiyle ilgili çok kısacık onu hatırlatmak istiyorum.
Lütfen.
Mümkün olduğunca buzlukta dondurucu eğer dondurarak saklamak söz konusuysa porsiyonlar halinde saklanması ve çözdürme işleminin de soğutucu bölümünde, yani buzluktan çıkarıp da tezgahın üzerinde çözdürme işlemi yapılmaması gerekiyor.
Koymayacağız.
Mümkün olduğunca daha onu önceden planlayarak soğutucu bölümünde çözdürüp ondan sonra tüketilmesi önem taşıyor. Mikrodalgayı da çok tercih etmemekte yarar var çözdürme amacıyla.
Peki, şimdi aklıma geldi sakatatlar. Bir de biz Türk milletinin severek yediği ama dünya genelinde zararlı olarak bulunan sakatat tüketimi için neler söyleyeceksiniz?
Sakatatlarla ilgili aslında sakatatlar besin değeri açısından son derece zengin. Özellikle B12, folik asit, B grubu vitaminlerin hepsi sakatatlarda var.
Evet.
Muhteşem besinler. Ancak şöyle bir dezavantaj var gıda güvenliği açısından. Özellikle karaciğer çok yaygın kullanılır bizde ve karaciğerin bir özelliği, hayvana verilen tüm ilaçlar karaciğerde toplanır. Dolayısıyla da karaciğer çok sağlıklı bir besin, ancak gıda kontrollerinin çok iyi yapılamaması veya işte hayvana atıyorum bir ilaç verildiğinde 7 gün 1 ay, 3 ay bu hayvanın etinin, sütünün tüketilmemesi gereken grup var. İlaç grupları var. Dolayısıyla eğer hayvana böyle bir ilaç verildiyse direkt karaciğerde toplanıyor. Ve karaciğerde toplandığında biz bu ilaçları da almış oluyoruz. O nedenle sakatatlar evet çok muhteşem, mutlaka aslında güvenilir, sağlık kontrolleri yapın.
Hepsi mi?
Hepsi için söyleyebiliriz. Ancak şunu söyleyeyim, hepsi deyip yine halkımız kafası karışmasın. Kolesterol problemi olanlar dikkat etmesi gerekir. Hele hele beyin kolesterolün en yoğun bulunduğu sakatat grubundaki yiyeceklerden bir tanesidir. O nedenle dikkat etmeleri gerekir, tüketimi sınırlandırmaları gerekir. Ancak dediğim gibi güvenilir, ilacına ne dönemde yapıldığı, o tür güvenilir ürünlerin tüketilmesi önem taşıyor sakatatlar içinde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için sevgili seyirciler.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Böylece programımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Güzel sofralarımız olsun efendim bu bayram. Sevdiklerimizle paylaştığımız bayram sevincimize hiçbir şey gölge düşürmesin ve Allah bu güzel vatanda hepimize huzur, barış ve mutluluk dolu çok bayramlar göstersin. Esen kalın.